Dürüstlük timsali, ahlak abidesi yüce insan. Sakın bu ilişkiden haberin yokmuş gibi davranma, yemezler.
Sen insan falan değilsin. Sen insan olamazsın.
Bir kadın 7 sene boyunca kocası onu boynuzlarken bunu anlamamışsa bunun iki sebebi olabilir. Ya kocasını sevmiyordur <laughs> ya da anlamıştır da anlamamazlıktan geliyordur. Seninki hangisi?
Allah ikinizin de belasını versin.
İşine geldi, sustun Handan. Celal tek maaşla bize bu hayatı nasıl sağlıyor diye sorguladın herhalde, değil mi? Senin o kırık gelinlikçiden kazandıklarınla dönmüyordu herhalde o ev. Özel okula giden 3 çocuk falan, ha? <laughs> Ya güldürme beni Allah aşkına ya. Alan memnundu, satan memnun. Yalan mı?
Emel yeter artık. Sana sus dedim.
İkiniz de iki yüzlüsünüz. Al kocanı da git tepe tepe kullan. Çok da matah bir şey değildi zaten.